Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'ye gelecek olan yeni güncellemenin spoilerını inceleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz yaz tatili başladı. Çok işte şu anda yaz tatilinde. Ve P K X D'de yaz güncellemesi geliyor arkadaşlar. Yaşasın. Ve tatil yapacağız arkadaşlar. Ve de yanında kamp güncellemesi de geliyor ya. Kamp yapacağız arkadaşlar yazın. Şimdi onun bedava kıyafetlerini yapacağız. Başlıyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar ilk önce kampçı kız yapacağız. Kampçı kız. Evet arkadaşlar, yüzü kalpli böyle bir şey. Çok tatlış. Heh, bu arkadaşlar yüzü. Evet. Yanında yoldaşı yok. Yürüyüşü zaten böyle. Saçına geldik arkadaşlar. Saçı da bakayım. Bu arkadaşlar saçı bu böyle. Böyle. Bunu yapın. Evet. Üstüne bakalım şimdi. Üstü böyle yeşil, sarı, böyle kampçı bir kız. Bu mu olsa? Bilmem. Bu mu olsa arkadaşlar? Yok ya, bu olmasın. Bakayım. Yoksa bu mu olsa? Olur mu arkadaşlar? Bir bakalım. Belki paralı bir şey varsa güzel. Onu da alırız. Bakalım. Bakalım. Yok ya. Ben pek bir şey göremedim arkadaşlar. Yok. Görelim. Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Belki buradan bir şey vardır. Bakalım. Bu arkadaşlar. Aynen bu. Bence güzel. Yani. Altında böyle şortumsu tarz bir şey var. Bakalım. Bu mu olsa? <laughs> Yok, etek giymiyor. Bu olsa mı acaba? Yok ya arkadaş. Aynen. Arkadaşlar bu. Benim baktığımda aynen bu vardı. Bunun yeşili. E, şapkaya geçtik arkadaşlar. Yine yeşil bir şapkası var. İlk önce çıkartalım. Bu mu olsa? <laughs> Yok ya, bu kurbağa. Bu olabilir mi arkadaşlar? Aa, bu güzel. Yakıştı ha. Olsa mı? Tamam arkadaşlar, bu olsun. Kulaklığı yok. Eldiven zaten yok, yazdayız yani. Ayakkabı. Evet arkadaşlar, ayakkabısını tam gözükmüyor ama <clears throat> böyle kamp şey herhalde. Arkadaşlar bu olabilir. Evet aynen.
Gözlüğü yok. Maskesi de yok. Çantası var arkadaşlar. Yani kampa gidiyoruz. Hazırlıklı olmayalım mı? Canavar mı olsa çantası? <clears throat> Bakalım. Bu olsun arkadaşlar. Aynen, çok güzel oldu. Aynen. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş? Yani elimizdeki parayla bunu yapabildik yani. Elimizdeki şeylerle. Ne yapalım? Bence fena olmadı. Bunu kaydedelim. Oldu arkadaşlar, çok güzel. İlk kampçı kızımız bu. Durun göstereyim size. Bu arkadaşlar. Evet, yaşasın. Şimdi de en güzeline geldik. Böyle yaz denize giren bir kız. Evet. Üstü müstü simsiyah ama. Küsmüş bu hayata kız. Aynen. Denize giriyor ama hayata küsmüş böyle. Hı. Siyah giymiş. Yazın siyah giyinir mi? Ben bir kere mesela rengarenk seviyorum. Arkadaşlar gözlüklerin yüzü tam gözükmüyor ama sanırım böyle. Aynen. Böyle böyle arkadaşlar. Aynen. Saçına geçtik. Arkadaşlar saçı uzun. Bakalım. Bu sanırım aynen. Aynen. Saçı böyle pembemsi ama kuaförde o renk olmadığı için bunu idare edeceğiz. Şimdi siyah bir şey arayalım. Bu mu olsa? <laughs> Yok ya, bu kara adam. Bu mu olsa arkadaşlar? Bu mu olsa? Aa aynen. Bu olabilir. Fena değil. Güzel bu arkadaşlar. Bakalım paralı bir şey var mı? Evet arkadaşlar. Yok ya. Arkadaşlar paralı şeyler almayalım. Bu da olabilir arkadaşlar. Bu da onun, onunki de rengarenkti. Aa bu. Aynen arkadaşlar, bence bu güzel. Yani benziyor. Crop mrop. Arkadaşlar altı ne olsa etek giyiyor arkadaşlar. Bence bu. Şapkası, şapkası da var mıydı ya? Kulaklığı yok arkadaşlar. Şapkası var arkadaşlar. Şapkası kasket ama bizde kasket yok arkadaşlar ya. Öf. Keşke olsaydı. Biz de böyle şeyler takacağız artık. Neyse, bu da fena değil. Arkadaşlar bu olsun, tamam. Bu da yakıştı. Kulaklığı yok. Eldiveni arkadaşlar yazdayız. Ayakkabısı görünmüyor ama herhalde aynen böyle ya. Yazın böyle spor ayakkabı değil de daha rahat şeylerdir. Aynen. Üstü rengarenk, bence bu da böyledir. Rengarenk değil ya, siyah. Siyah ve rengarenk. Gözlüğünden görünmüyor demiştim arkadaşlar. Bence bu olabilir. Satın alalım ben onu. Ya bunun gibi ama yok, bu siyah. Siyah giyiyor. O her şey siyah.
Evet, çantası da yok arkadaşlar. Çantayı çıkartalım. Evet arkadaşlar, kombinimiz böyle. Yani elimizdeki imkanlarla kasket masket olmadığı için böyle yani. Ne yapalım? Olsun, bence güzel. Güncelleme gelince kıyaslayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu kaydedelim. Bunu alalım ilk önce. Elmasım yok arkadaşlar, gelecek. Evet arkadaşlar, kaydedelim. Atlet don takımı olmaz. O çok güzel. Bunun yerine kaydedelim. Evet arkadaşlar, yaşasın. Şimdi arkadaşlar kamp alanı yapacağız. Kamp alanı çünkü yani kamp yapacağız değil mi? Yani orada kamp alanı varmış gelen şeylerde, ben gördüm. Arkadaşlar bence kampa daha benzediği için ben ağaç evini çıkaracağım o güncellemede, kamp güncellemesinde. Çok şık olacak arkadaşlar ya. Çok pahalı olmazsa ben de alırım. Ben bikinili kızı çok merak ediyorum. Arkadaşlar buraya yapacağım herhalde. Burası boş. Aynen. Şu oyuncakları bir çıkartalım. Aynen arkadaşlar. Çıkartalım. Şimdi buraya kamp yapacağız. Oyuncaklarda. Evet arkadaşlar, şimdi kampları arıyoruz. Heh, burada. Buldum. Koyalım şimdi. Evet arkadaşlar, bu. Arkadaşlar bir tane daha kamp şeyi vardı. Nerede o? Yok, paralı değil ya. Heh, burada. Tamam. Arkadaşlar bu. Buldum. Yaşasın. İki tane kampımız var. İsteyen burada, isteyen burada yani. Ben bundan bir tane daha alayım bence ya. Çok güzel. Hakikaten bu çok büyük. Burada iki kişi kalır. İki, dört. Burada toplam beş kişi kalabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya şimdi minik robotlar vardı oyuncaklar kısmında. Onu ekleyeceğim. Ha, aynen böyle. Bunu buraya ekleyeceğim. Diğerlerini de sandalye koymayı düşünüyorum. Oturalım değil mi? Yani öyle ayakta oturalım mı hiç? Çimene mi oturalım? Değil mi? Sandalyeler arkadaşlar. Şu dondurmaları mı koysam? Bakayım. Arkadaşlar bunu koyayım. Evet arkadaşlar, aynen. Bu güzel güzel. Diğer tarafa da başka bir şey koymak istiyorum. Bunu mu koysam? Yok ya, bunu yemek masasında kullanmak istiyorum ben. Evet arkadaşlar. Bakalım. Heh, bunu koyalım. Çok tatlı donat. Donatta oturacağız. Tamam, çok tatlı oldu. Aynen. Aynen canım, aynen arkadaşlar. Aynen. Şimdi masalara geçelim. Masalarda yuvarlak masayı kullanacağım herhalde. Aynen. Çok aynen diyoruz.
Arkadaşlar şimdi ateş gibi bir şey vardı. O neredeydi? Süslemelerdeydi o, süslemelerdeydi. Ateş gibi böyle süslü müslü ışıklı bir şey vardı. <clears throat> Tam ateş değil, bizde ateş yok ama onu kullanacağız artık. Bakalım. Uf. Gümüş kupalık. Neyse. Bakalım arkadaşlar. Buldum. Bu işte. Ya bu tam gün ateş gibi değil ama olsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi temel ögelerden böyle arasında böyle süs gibi böyle gökkuşağı bir şey vardı. Çok şık. Kamp yapacağız biz burada. Oradaki malzemeleri de alacağız kamp güncellemesi gelince. Hepsini alacağız. Değil mi arkadaşlar? Ay umarım ucuz olur veya altında falan olur arkadaşlar. Herkes alsın. Değil mi ya? Hep çok pahalı yapıyorlar. Bakalım. Koltuk ekleyelim şimdi. Dediğim gibi dondurma koltuğu ekleyeceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Ay çok yakıştı. Oturup burada yemek yiyeceğiz. Evet. Koyuyorum arkadaşlar. Ay çok tatlı. Şimdi biz burada yani yemek yemeyelim mi? Yani sadece kamp koyup olmaz ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar göstereyim. Evet arkadaşlar şimdi burada oturacağız, biz böyle yemek yiyeceğiz. Evet. Burada da çadırlarımız var. Burada oturacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz.